İzmir'deki yangın dün kontrolden çıktıktan sonra NOW Haber muhabirimiz Ali Onur Tosun Çeşme'ye doğru, İzmir'e doğru yola çıktı ve gece boyunca orada yaşananları izledi ve an itibariyle de bölgede sıcağı sıcağına. Ali Onur selamlar. Öğlen saatlerinde iyi haber aldık gibiydi. Yani kontrol altına alındı gibi haberler geldi. Fakat rüzgarın şiddeti anladığım kadarıyla bu yangınların kontrol altına alınması da çok önemli. Şimdiki durum nedir? Bize aktarır mısın?
Evet Ozan, aslında iyi haberi biz Çeşme'den almıştık. Sabah saatlerinde Çeşme'den iyi haber gelmişti. Kontrol altına alınmıştı Çeşme'deki yangın ama Ödemiş ve Buca'da yangınlar devam ediyordu. Biz şu anda Ödemiş'teyiz. Öğle saatlerinde yamaçlarda devam eden kısmi küçük yangınlar vardı. Biz bekliyorduk ki sönecek, artık söndürülebilecek ama yaklaşık bir saattir rüzgar yeniden kuvvetlendi. Peki burada ne yaşandı dün geceden bu yana? Ne yazık ki burada tahliye edilen köyler oldu ve o köylerde insanların yaşadıkları evler yandı. Kameraman arkadaşım Çağlar Güner şimdi size gösterecek. Bakın, Karadoğan köyünün hemen üzerindeyiz. Burada yanan birkaç ev var ve o evlerin içinde hayatlar devam ediyordu. Görebilirseniz bilmiyorum, hala duman tutuyor evlerden. Hemen önümüzdeki bir ev çatısı çökmüş, içi yanmış durumda, onun dumanı tutuyor. Hemen onun arkasında bir samanlık var. Orada duman tutuyor ve tepeler, dağlar hala yanmaya devam ediyor. Korkumuz o ki rüzgarın şiddetlenmesiyle beraber bu yangının kontrol altına alınması da biraz daha güçleşecek. Yine kötü bir gece geçirecek Ödemişler diye tahmin ediyoruz. Umarım tahmin ettiğimiz gibi olmaz. Umarım yangın çok daha hızlı bir şekilde kontrol altına alınabilir ve buradan da iyi bir haber verebiliriz. Çünkü burada yaşadıkları gerçekten Ödemişlerin çok kötüydü. Evlerini tahliye ettiler ve geri döndüklerinde yanmış evlerle karşılaştılar. Bütün birikimleri, bütün evleri, bütün yaşamları yok olmuştu o evlerle beraber. Onların hikayelerini derlemiştik. İşte şimdi o hikayeler Ödemişler gece boyunca ve gün ağardığında neler yaşadı.
Dağdan gelen yangın da işte benim ev taştı. Orası kül oldu. Zarar iki trilyon vardı. altı yüz kilo yeni yağım vardı. iki yüz kilo da geçen seneki ürünüm vardı.
Orası yandı. Kendi çabamla söndüreceksin işte. Helikopter gelse, itfaiye gelse evler yanmaz çocuk.
Kovalarla su taşıdılar. Alevleri söndürmek, evlerini, hayvanlarını, zeytinliklerini korumak için canla başla çalıştılar ama çabaları yetmedi. Günlerdir yangınlarla mücadele eden İzmir'de bu kez Ödemiş'in kalbine kor düştü. Zeytincilik ve hayvancılıkla geçimini sağlayan Karadoğan köyünün rengi yeşilden griye döndü.
Burası Ödemiş'e bağlı Karadoğan köyü. Köylü alevler yaklaşınca evini, barkını terk edip kaçtı. Geriye döndüklerinde ise bu manzarayla karşılaştılar. Evlerinden geriye sadece tuğlalar ve küller kalmıştı.
Zeytinlik ne oldu zaten? Kapkara karardı kaldı. on seneden aşağı zeytin vermez onunla.
Bak, çemberlere duruyor plastikle.
iki yüz yirmişer litrelik yedi tane plastiğim vardı. altı yüz kilosu iyi yağ, iki yüz kilosu geçen sene yağ. O da pırıl pırıla. Hepsi kül oldu.
Baktıkları büyüttükleri zeytinlikleri yok artık. Evleri, bahçeleri yangınla birlikte yok olup gitti. Karadoğan köyünde yaşayan Ahmet Kesen'in de ocağına ateş düştü. Baba yadigarı evi sekiz yüz litre zeytinyağıyla iki yıllık emeği küle döndü.
altmış dokuz yaşındaki Ahmet Kesen'in yetmiş yıllık babadan kalma evi yangında küle döndü. O şimdi yeniden evini nasıl yaptırabileceğini düşünüyor ama bu sene geçimini sağlayacağı sekiz yüz litre zeytinyağı da bu yangınla beraber yok oldu.
Vallahi yetkililerden yardım. Bu yoksa işte böyle senin benim evinde sığıntı gibi duracağız.
Yoksa?
Zeytinden başka geliri, başına sokacağı bir evi de yok artık Ahmet Kesen'in. Doğup büyüdüğü köyü de o köydeki ahırlar da bomboş artık.
Yakınımın evi var boş. Oraya taşınacağım yani.
Alacağız, bir daha yem alacağız. Destek versin bize o da hükümet gari.
Her şeylerim bitti. Yapacak da bir şey yok. <laughs> Geldim sabah böyle burayı manzarayı buldum.
Menderes'e bağlı Kısık Mahallesi'nde de yangın köylülerin ekmek teknesi depolarını küle çevirdi.
Yangın bu tarafa doğru gelmeye başladı. Biz önünü keselim dedik, önünü kesemedik. Canımızı kurtardık. Olan malımız oldu.
Evimde ne kadar eşyam varsa buraya kapatmıştım zaten. Böyle olacağını bilmiyordum ki.
Buca'da başlayan yangın ilçe sınırlarını aştı. Menderes'e, Kısık Mahallesi'ne ulaştı. Mahalleli bütün gece alevlerle mücadele etti. Evlerini kurtardılar ama depo maalesef kurtarılamadı. Mahallelinin bütün eşyası küle döndü.
Döndü kız kapanın yaşadığı acının tarifi yok. Canını, evini kurtardı ama eşyaları kullanılamaz hale geldi. Tehlike ise geçmiş değil.
Şurası yanıyor zaten, tehlike. Bir